Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar, ikinci dersimiz harflerin harekelerle okunuşu. Kur'an-ı Kerim'de harfler hareketsiz okunmaz. Bu bir kuraldır. Ve Arapçada hareke üçtür. Şurada gördüğünüz gibi şu yukarıdaki çizgi üstün, alttaki çizgi esre, şu şekilde gelirse eğer ötredir. Şimdi üstün harfi A ve E sesiyle okutur. Eğer harfimiz kalınsa A sesiyle, ince ise E sesiyle okutur. Esre harfi kalınsa I sesiyle, ince ise İ sesiyle okutur. Ötre ise kalın harfi U, ince harfi Ü sesiyle okutur. Hemen örneklerimize bakalım. İlk baştaki elif harfimizin E'si. E harfi ince bir harf olduğu için başına üstün gelmiş E diye okutur. E. Esre, İ. Ötre, Ü. E, İ, Ü. Uzatmadan okuyoruz. E, İ, Ü. B, B, B. B harfimiz ince bir harf olduğu için E sesi veriyoruz. B, B, B. Bakın üstün gelmiş B, esre gelmiş B, ötre gelmiş B. Diğer harfimize bakıyoruz. T, T, Tü. T, T, Tü. Peltek S harfimiz S, Si, Sü. S, Si, Sü. C, C, Cü. C, C, Cü. H harfimiz H, H, Hu. H, H, Hu. Buradaki H harfi kalın olmamasına rağmen, yani ince bir harf olmasına rağmen kalınmış gibi A sesi vererek okunur. Buradaki kural dışı olan harfimiz H harfi bir, diğer harfimiz de ayın harfi. Bu iki harf ince olmasına rağmen kalınmış gibi A sesi vererek okunur. H, H, Hu.
Ha, hi, hu. Bakın bu harf kalın harflerden. A sesi vererek okuyoruz. H, esre, I sesi, H, ötre, U sesi, Hu. H, Hi, Hu. Tersten Hu, Hi, Ha. Devam ediyorum. Dal harfi ince harflerden. D, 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 D. İnce ve kalın harfi bir önceki derste bahsetmiştik. Alfabemizde 28 tane harfimiz var. Bu 28 harften 6 tanesi kalın harf. Neydi bunlar? H, Sat, Dat, T, V, Gayn ve son olarak Gaf harfi. Bir de bunlara ilave olarak Ayın ve H harfi ince olmasına rağmen bunlara da A sesi vererek okuruz. Devam ediyorum. Peltek zel harfi. Üstün gelmiş Z, esre Z, ötre Z. Ra harfimiz. Ra harfinde bir özellik var. Ondan bahsedeyim. Ra harfi üstün ve ötre iken kalın okunur. Esre olduğunda ince okunur. Ra, ri, ru. Yani şuradaki esre geldiğinde bunu r şeklinde değil de ri şeklinde okuruz. Ra, ri, ru. Bu sadece ra harfine mahsus. Z, zi, zü. Z, zi, zü. S, si, sü. S, si, sü. Bakın bunlar hep ince harf. Ş, şi, şu. Ş, şi, şu. Evet, kalın harflerimiz bunlar. 1, 2, 3, 4 tanesi burada. Sa, si, su. Sa, si, su. La, dı, lu. La, dı, lu.
Ta, Ti, Tu, Ta, Ti, Tu. Peltek Z harfi. Va, Zi, Zu, Va, Zi, Zu. Ayın harfi ince olmasına rağmen buna da A sesiyle okuruz. A, I, U, A, I, U. Ga, Gi, Gu, Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fü, F, Fi, Fü. Ga, Gi, Gu, Ga, Gi, Gu. Ke, Ki, Kü, Ke, Ki, Kü. L, Li, Lü. M, Mi, Mü, M, Mi, Mü. N, Ni, Nü, N, Ni, Nü. V, Vi, Vü, V, Vi, Vü. H, Hi, Hü, H, Hi, Hü. Y, Yi, Yü, Y, Yi, Yü. Evet. Bu dersimizde böyleydi. İnşallah anlaşılmıştır. Üçüncü derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.